Haklıymış. Tontum romatizmalarım ağrıyor dedim geline. Açmamış on bir denilen şeyi. Tontum sobada yakmıyor bu gençler zaten.
Evde soba.
Evde soba zaten ne arar? Gençler onu çöp tenekesi diye kullanıyorlar.
Yok.
Zaten bileydim getirmezdim. Toruna hediye, hediye alayım dedim. Mektebe iyi giderim dedi anneanne. Hediyeyi aldıydım. Bildiğin tuvalet hortumu vermişler. Damadı da aradım gelmedi. Bu gelin de vallahi huysuz çıktı.
Allah.
Aç diyorum açmıyor, kapat diyorum kapatmıyor. Vallahi bizim oğlan da bunu nasıl bulup evlendiyse. Vallahi delirmiş bu gelin.
Ne bileyim. Allah zaten.
Kör olacağını söylüyorlarmış da bizim gelin yanına yanaşmıyormuş. Damat zaten birazcık deli olsaydı akıllılığa yanaşmazdı bu gelin.